Merhabalar, ben Jucifer. Bugün Minecraft'ta Pirozom farmı yapacağım. Bu farm sayesinde sınırsız ve kolay bir şekilde prizom kasabileceksiniz. Bu farmın çalışma şekli ise yerleştirdiğimiz prizomları kemik tozları sayesinde çoğaltıyoruz. Çoğalan prizomları da pistonlar yardımıyla kırıyoruz. Kırılan prizomları ise su yardımıyla topluyoruz. Bu sayede sınırsız bir şekilde prizom elde ediyoruz. Bu farm için bize gerekli itemler ise bu şekilde. İtemleri hazırladıysanız başlayalım. İlk başta farmı yapacağımız yere dokuz tane blok yerleştirerek başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bu dokuz bloğu yerleştirdikten sonra bu dokuzuncu bloğun önüne bir tane blok yerleştiriyoruz. Bu bloğun soluna üç tane piston yerleştireceğiz. bir, iki, üç ve tekrardan buraya bir tane blok ve aynı şekilde buraya üç tane piston yerleştirip buraya bir tane blok yerleştiriyorum. Bu kısmı ayarladıktan sonra buradaki baştaki veya sondaki bloğun oraya geliyoruz. Bunun çaprazına şu şekilde bir tane blok yerleştiriyoruz. Ve bu bloğun yanına sekiz tane daha blok yerleştireceğiz. Yani toplamda buraya dokuz tane blok yerleştiriyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bu dokuz tane daha blok yerleştirdikten sonra burada yaptığımızın aynısını yapacağız. Şu şekilde buraya dokuz tane blok yerleştiriyorum. Bu yerleştirdiğimiz blokların önüne de şu şekilde burada yaptığımız pistonlu yeri yapacağız. Şu şekilde bir tane blok yerleştirdim. üç tane piston yerleştiriyorum. Tekrardan bir blok yerleştirip buraya üç tane piston yerleştiriyoruz. Ve buraya tekrardan iki tane blok yerleştiriyoruz. Bu sefer de burada yaptığımızın aynısını yapacağız. Şu şekilde buraya dokuz tane blok yerleştireceğiz. Burayı ayarladıktan sonra ise buradaki yerleştirdiğimiz pistonlu köşelerin herhangi birinin önüne şu şekilde tamamen blok yerleştireceksiniz. Diğer tarafa ise bir boşluk bırakarak buraya tamamen blok yerleştireceksiniz. Bu blokları yerleştirdikten sonra ise buradaki orta kısmı tamamen bloklarla birleştiriyorsunuz. Ve buraya da bir tane daha blok yerleştireceksiniz. Sistemin en alt kısmını bitirdik. Şimdi elimize bir tane cam alıyoruz ve bu cam yardımıyla buranın etrafını tamamen camlarla kapatacağız. Şu şekilde buradaki boşluk kısmı da kapatacaksınız. Şu şekilde ilk başta ben camları kapatacağınız yeri göstereyim. Şu şekilde buraları kapatıyoruz. Aynı şekilde buradaki blokların üstünü de kapatıyoruz. Buraya geldiğimizde ise buradaki blokların üstünü kapatacaksınız. Şu şekilde buraları kapatayım. Ve bunu bir blok daha yükselteceğiz. Ben burayı bir blok daha yükseltip geleyim.
Yaptığımız cam alanı bir blok daha yükselttim. Şimdi buraya depolama kısmını ayarlayacağız. Onun için de buradaki dört köşeye toplamda dört tane geniş sandık yerleştiriyoruz. Peki bu sandıkları nasıl yerleştireceğiz? Bu yerleştirdiğimiz camların aşağısındaki şu iki bloğu kıracaksınız ve buraya bir tane geniş sandık yerleştireceksiniz. Diğer köşeye geliyorum. Aynı şekilde buradaki iki bloğu kırıp bir tane geniş sandık yerleştiriyorum. Diğer köşeye gelip buradaki blokları kırıp bir geniş sandık ve son olarak buradaki köşede de buraları kırıp buraya bir tane geniş sandık yerleştiriyorum. Buraya dört tane geniş sandığı yerleştirdikten sonra hunileri yerleştirebiliriz. Buradaki iç kısma geliyorum. Buradaki sandığın önündeki bloğu kırıyorum ve buradaki bir sandığa dört tane huni, diğer sandığa ise üç tane huni olacak şekilde buraya toplamda yedi tane huni bağlayacağız. Onları da hemen bağlayalım. bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört. Diğer tarafa geliyorum. Buradaki bloğu kırıyorum. bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç. Depolama kısmını bitirdim. Şimdi buraya prizomların çoğalacağı mercanları yerleştireceğiz. Ama ilk başta buraya prizomu yerleştireceğimiz mercanı yerleştirmemiz lazım. Onu da nereye yerleştiriyoruz? İlk başta burada yerleştirdiğimiz ortadaki blokların tam ortasına şu şekilde bir tane mercan yerleştiriyorum. Buna su yerleştirmelisiniz. Gördüğünüz gibi soluyor. Bunun için ilk başta hemen buraya mercanı yerleştirip üstüne suyu yerleştirin. Yoksa dediğim gibi hemen solabilir. Buradaki mercanı yerleştirdikten sonra ise diğer taraflara gördüğünüz gibi blok yerleştiriyorum. Şu şekilde blokları yerleştirdikten sonra buradaki kısımları da şu şekilde suları yerleştireceksiniz. Buraya toplamda yedi tane su yerleştiriyorum. Bu suları yerleştirdikten sonra da artık buraya diğer mercanları da yerleştirebiliriz. Şu şekilde buradaki boşta olan kısımlara mercanları yerleştiriyorum. Aynı şekilde diğer tarafa geliyorum ve buradaki boştaki kısımlara da mercanları yerleştiriyorum. Artık burada çoğalan prizomlar buradaki hunilere doğru gelecektir. Hatta şu şekilde buradaki yerleştirdiğiniz mercanın üstüne de prizomu yerleştirebiliriz. Şu şekilde buraya prizomu yerleştirdim. Şimdi ise bu yerleştirdiğimiz prizoma kemik tozu basacak fırlatıcıyı yerleştirmemiz lazım. Onu da nasıl yerleştiriyoruz? Şu şekilde buradan destek alarak buraya bir tane blok yerleştiriyorum. Daha sonra bu destek bloğunu kırıyorum. Daha sonra buradaki prizom yanına gelecek şekilde bloğu yerleştiriyorum. Yani buraya toplamda üç tane blok yerleştirdim. Daha sonra buradan destek alarak buraya bir tane fırlatıcı yerleştireceğiz. Şekilde buraya fırlatıcıyı da aşağı bakacak şekilde yerleştiriyorum. Daha sonra buradaki bloğu da kırıyoruz. Artık bu fırlatıcı buradaki prizoma kemik tozu basacaktır. Son olarak buradaki pistonları ve fırlatıcıları çalıştıracak redstone sistemini yapacağız. Onu da nasıl yapıyoruz? Hunilerin bulunduğu köşelerden herhangi birinin tam ortasına geliyoruz.
Buradan bir boşluk bırakarak buraya bir tane karşılaştırıcı yerleştiriyoruz. Daha sonra bu karşılaştırıcıyı aktifleştiriyoruz. Bu karşılaştırıcıyı aktifleştirdikten sonra bunun soluna bir tane redstone tozu ve önüne de iki tane redstone tozu yerleştiriyoruz. Daha sonra buraya bir tane şalter yerleştiriyoruz ve gördüğünüz gibi burada tekrarlayan bir sistem oldu. Artık bunları buradaki pistonlara ve buradaki fırlatıcının oraya götürebiliriz. Götürürken de şu şekilde götüreceksiniz. Buraya sandığa kadar buraya redstone tozunu getiriyorsunuz. Bu yerleştirdiğimiz redstone tozunun sağına şu şekilde buradaki pistonlara bakacak şekilde yineleyici yerleştireceksiniz. Daha sonra bu yenileyiciye şu şekilde iki tane daha redstone tozu yerleştirerek enerjiyi getirebilirsiniz. Daha sonra buradan artık sonuna kadar buraya pistonların olduğu yere kadar redstone tozunu getireceksiniz. Ve bu yaptığımızın aynısını diğer tarafa da yapacağız. Şu şekilde sandığın olduğu yere kadar getirdim. Buradaki yerleştirdiğimiz redstone tozunun sonuna bir tane yineleyici ve bu yineleyici enerji gelebilmesi için iki tane daha redstone tozu ve son olarak da buraya buradaki pistonların olduğu yere kadar buraya redstone tozlarını yerleştirdim. Ve son olarak da buradaki fırlatıcının olduğu yere getirmemiz lazım. Şu şekilde buraya bir tane blok yerleştirdim. Sonra buradan yukarı doğru redstone tozunu getirdim. Sistemimiz bitti. Çalışıyor mu bir test edelim. Şu şekilde elime bir tane kemik tozu alıyorum. Daha sonra buradaki fırlatıcının içini kemik tozuyla dolduruyorum. Ve sistemi çalıştırdığımda gördüğünüz gibi buraya prizomlar gelmeye başlıyor. Ben birazcık A F K bırakayım. Bakalım ne kadar eşya elde edeceğiz. yirmi dakika gibi kısa bir süreliğine A F K bıraktım ve bakalım ne kadar eşya elde etmişiz. Şekilde soldaki sandığı açtığımızda buradaki sandık tamamen dolu. Aynı şekilde bu sandığı açtığımızda da bu sandık da neredeyse dolu. Diğer iki sandığa da bakalım. Bu şekilde bu sandığı açtım. Bu sandık da aynı şekilde neredeyse dolu. Ve son sandığı açtığımızda ise bu sandık da tamamen dolu. Farm çok verimli çalışıyor ama bunu yapmanızı öneririm. Buradaki fırlatıcının üstüne bir tane huni bağlayıp bu huninin üzerine sandık yerleştirip bu sandığın içini kemik tozuyla doldurursanız A F K bıraktığınızda size daha fazla burada prizom elde ettirir. Sistem bayağı verimli. Kesinlikle survival haritanızda yapmanızı öneririm. Neyse arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bu tarz içeriklerin devamı için kanala abone olup like atarsanız sevinirim. Eğer istediğiniz bir farm videosu varsa da yorumlarda yazarsanız onları da çekmeye çalışırım. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.